Bugün ayva reçeli yapacağız. 4 tane ayvam var. Şimdi bunları küp küp doğrayacağız kabuklarını soyup. Küp küp doğradığımız ayvalarımıza üstüne çıkana kadar su ekleyip haşlamaya bırakacağız. Evet. Ayvalarımız çok güzel yumuşamış. Şimdi 5 su bardağı şekerimizi ilave edip kısık ateşte bırakacağız. O kendi pişecek reçelimiz. Şekerimizi de koyduk. Şimdi bekliyoruz. Reçelimizi göz göz olana kadar kaynatıyoruz. Böyle göz göz olduğu zaman pişmiş oluyor. Ben bu kadarcık da bir tarçın koyuyorum. Onu da içinden alıyorum arzuya göre. İsteyen koyabilir. Reçelimiz olmuştur. Herkese afiyet olsun. Yapanın ellerine sağlık olsun.